Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine özel bir yarıştayız. Ve yine uzun bir yarıştayız. Ama bugün tek farkımız bugün rally'deyiz. Ve M üç E otuz'umuz var bugün. Castrol binyesiyle beraber. Uzatmadan başlayayım çünkü bu da böyle yirmi iki mil otuz beş kilometre falan uzunlukta. Rally olacağı için öyle dümdüz kolayca bitireceğimi zannetmiyorum. Bu arada aracı da e, yarışı da ilk defa oynayacağım. O yüzden haritaya baka baka gidiyorum. Ezberimde yol yok yani. Evet, e, geçen G T R'ı kullandığım yarışı yapan arkadaş yapmış bunu. Forza forumlarında çok beğenilmiş onun yarışları. Ve hani şeyde gözükmüyor. Özel yarışları açıp açtığınızda gözükmüyor. Adamın nickini yazıp da aramanız gerekiyor. Yanımdaki araçlar bana benzer. Efsanevi R S iki bin. R S iki bin değil mi önündeki? Ford. Çok fazla çeşit yok zaten şeyde. Rally araçlarında. E, Eva falan görmeyi bekliyordum aslında. Eva altı falan. Ama bilgisayar koymamış. Bu arada aklımda bir fikir var. Bunu Sezer abiyle de konuşacağım. Forza'da bu tür yarışlar için, yani hem özel olsun hem normal olsun yarışlar için online'dan ziyade sekiz kişi falan girebileceğimiz küçük bir ekip yaratmak istiyorum. Ee, bunu henüz dediğim gibi Sezer abiyle konuşmadım. O da katılmak ister mi, yarışmak ister mi bilmiyorum. Ama hani temiz yarışan, az çok yarış tecrübesi olan, e, birkaç arkadaşı toplayıp özel bir grup yaratmayı düşünüyorum. Ve bu grupta da işte Forza yeni araba geldiğinde e, onu yarışta deneyeceğimize, hani online yarışa girip kanser olmaktansa kendi aramızda girip eğlenerek yarışmayı planlıyorum. Ki özel yarışlarda mesela şeyi kapatabiliyorsun. Çarpmayı kapatabiliyorsun bazen. Hani yarışmayı bilen arkadaş diyorum çünkü ben şey istemem açıkçası. Gelip de işte birinciliğe oynayıp ha ben videolarda birinci oldum işte Sezer abinin videosunda birinci oldum ben kafasında değil, daha çok eğlenmeye ve eğlendirmeye odaklı derken checkpoint kaçırdık. Bir kitle yaratmak istiyorum. Pardon, pardon. Hani Forza'da Lütfen onu göz önünde bulundurun. İlgilenirseniz Sezer abinin Discord'undan bana ulaşın. Böyle bir ekip oluşturursak yarışlarda da eğleniriz. Beraber video çekerken de eğleniriz. Ben o, o keskin şu viraj. Aa, bir de buraya checkpoint koymuşlar. Konuşurken bayağı hata yaptım. Ee, dediğim gibi ben hani tek başıma şu an botlara karşı, en zor botlara karşı yarışıyorum ama burada hep beraber bir sekiz kişi, işte on iki kişi olsak çok daha fazla eğlenir. Ha evet, benim videolarımda ekoset problemi var. Ya bunu çözeceğim ama sıkıntı yok o konuda. Evet, şöyle ki araçta fren <laughs> problemi var. Beni köklememe rağmen çevre çizgisinde durmuyor araba. Evet arkadaşlar, az önce söylediğim gibi ilgilenirseniz ulaşın. Bu arada yedinci olduk ya. Üçüncüydük, ben konuşmaya başladım. Bakalım biraz ciddi sürmeye başlayayım diyeceğim de çok da değişik yerlerden geçiyoruz. Ben buradan geçtim mi ya? Hiç hatırlamıyorum. Çok güzelmiş yalnız. Bu adamın yaptığı yarışları çok sevdim ben ya. Buralarda beraber yarışmak isterim. Öndekilere yaklaşıyoruz biraz ama gerçekten yolu hiç bilmiyorum. Eğlence videolarımdan da bileceğiniz gibi offroad'da çok kötüyüm bu oyunda. Adamlar o. Arabanın maşallahı var ya, gaza basınca uçuyor. Ama durmuyor. Lan ağaçlara çarpa çarpa gittik, odunlara.
Ben geçebilir miyim? Atlayacağız. Uhu. O adam geçtik bile. Of. Dön abi. Eyvallah. Hata yapmış, hata yapmış, yürü. Çok zıplamalı gaza basmak istemiyorum. Her an uçacakmış gibi hissediyorum. Aa, checkpoint kaçırmış. Birinci nerede? Ben ikinci gözüküyorum. Birinci haritada yok. Aa. Minimap'te gördüğünüzü bilmiyorum ama birinci uçmuş. Ha, sağa döneceğiz zannettim. Oo. Çok fazla kontrol kaybediyorum. Arkadaki de bayağı yaklaştı. Oh, oh, oh. Sakin ol şampiyon. Oh, oh, oh. Onun o kadar durduğu bir şey hiç tahmin etmedim. Yani yok, yetişemeyeceğim gibi. Birinci yine. Yani elimden geleni yapayım da. Bu nasıl bir bottur arkadaş? Orada bir önceki videoda Forza yedi çok iyi diye e, bir yorum atmış bir arkadaş, ismini hatırlamıyorum da. Hani almayı gerçekten düşünüyorum. En azından yarış yapma isteğimi o oyunda gidermeyi düşünüyorum. E hemen hemen aynı sistem var galiba bu oyundakiyle. Tek sıkıntı işte baştan başlayıp arabaları o al, almak yani sıkıntı. Bu.
Şaka bir yana bir önceki videodaki yarıştan daha fazla yoruldum. Sürekli fren, ses değiştir. Yani strese girdim. Toprak yol. Aha. Aynı bunun gibi. Nerede beni şaşırtacak? Hayır lan, üçüncü olmak istemiyorum. O da kaçırdı galiba. Dur bakayım. Almış checkpoint'i. Nasıl alıyor? O kadar genişten gelip. Yo, almamış. Geriye spawn oldu bak. Abi birinci ne kadar uzakta ya. Ve ne onun arabası? Çok merak ediyorum. Yalnız tam bir rally havası yani şu an. Keşke oyunun ger- gerçekten online yarışları da gerçekten böyle olsa yani. Şimdi hata yaptım da. Biraz daha hızlı kullanabilirim ama haritayı bilmiyorum. Riske atacağım ama ya. En azından öndeki adamı haritada görünce bırak diye bitirmek istiyorum. Bu kadar fark yemek koyuyor falan. Adam uçmuş abi. İmkanı yok. Ben adamı kaybettim. Yalnız çok yoruldum ya. Artık. Of. Yapma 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 yapma. Bunlar da direkt dibimdeymiş çakal gibi ya. Çok büyük hata ya. İkinciliği oynarken Oo, iyice sapıtıyoruz ya şu an. Gerçekten çok zor bir yerde ama orası. Kaçla gidiyor bu adamlar? Niye hiç yaklaşamıyorum? Peugeot galiba. Ufacık da checkpoint yapmazsın be abi. Yine uçuyoruz, okey. Şans benden yana. Ağaca çarpmasam checkpoint alamazdım. Abi no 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 no. Aa, ikinci burası. Adamın aracın sesi de çok iyi ya. İkinci olabiliriz bence. Eğer yine hata yapmazsam. Şu az daha gidiyorduk valla. Yarış bitiyor. Hayır. Hayır.
Kaç dakika sürdü? on beş dakika. İkinci, yok birinci bize bir dakika fark atmış. Yani bir dakikadan fazla öyle. Çok güzel yarıştı ama neredeyse de eşitmişiz. Çok bir araba yokmuş. Hem biri varmış. Bu kadar. Evet arkadaşlar, elimden geleni yaptım ama hiç hata yaptığım için maalesef kesinlikle olma ihtimalim yoktu. Bir, bir dakika fark edip birinciden. Yapacak bir şey yok işte. Bir defa burada yarışıyorum. Kesinlikle bilmiyorum ve çok kasıldım yani. Özellikle ağaç kısmında, hani tam orman kısmında ağaç, ağaçlara çarpmamak için çok yavaş gittim. Ne de güzel e, bir video. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada yorumlara bakıyorum ben. Kontrol ediyorum. Çok teşekkür ederim yorum atan herkese. Çok seviyorum sizi. Evet arkadaşlar. Ya da görüşmek üzere.